Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün ikinci dereceden fonksiyonlara çalışacağız. Ama bizim ikinci dereceden fonksiyonlar derken kastettiğimiz şey aslında ne arkadaşlar? Parabol. <coughs> Parabolün denklemini çizmeye göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yani parabol ikinci dereceden fonksiyon demek olduğu için bizim için aslında parabol şudur. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. Şimdi arkadaşlar bunun bir bizim için T, R'ye K dediğimiz bir nokta var. Şimdi biz buna tepe noktası diyoruz arkadaşlar. Tepe noktası. Bunun diğer bir diğer ismi de arkadaşlar, çok fazla arkadaşlar diyorum bazen ya, simetri ekseni. Bunun bir diğer ismi de simetri ekseni. Şimdi <coughs> pardon. Şimdi bu tepe noktasının esprisini. Şimdi bakın bu parabol dediğim şöyle bir şey. Tamam mı? Ya da böyle bir şey. Bu parabolün bu tam döndüğü yer var ya, işte tepe noktası dediğimiz yer burası aslında. Şimdi onun için biz bu parabole şöyle diyeceğiz. Bu R'ye K dedik ya, tepe noktasının R'si. R dediğimiz şey eksi B bölü 2A'dır. K dediğim şey ise R'yi yerine yazdığımda yani F'dir. R'yi yerine yazdığımda artık ne geliyorsa. Şimdi ben parabolün grafiğini çizerken dikkat, yani size evet çizdirmeyecekler ama çizmeyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü bazı sorularda ister istemez çizmek zorunda kalacaksınız. AYT bu çünkü dostlar. Şimdi çizerken şöyle çizeceğim. 1. A diyeceğim, yani x karenin katsayısı sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru. A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru. Ondan sonra diyeceğim ki 2. X'e 0 verip y eksenini kestiği yeri bulacağım. Y eksenini kestiği yer kesti. Sonra arkadaşlar y'ye 0 vereceğim. Y'ye 0 vereceğim. X eksenini kestiği yeri bulacağım. X eksenini kesti. Tamam mı? Üçüncü noktam ise benim dikkat etmem gereken şey R'ye K. R'ye K neydi? Tam R olan yerde yönünü değiştirdim değil mi? Böyle giderken buna çeviriyorum. Ya da böyle giderken buna çeviriyorum. Şimdi <coughs> arkadaşlar bir de bu parabolün kök dediğimiz bir muhabbetimiz var. Bu parabolün birden iki tane kökü varsa x eksenini iki yerde keser. İşte kökü yoksa x eksenini kesmez falan. Onları geleceğiz. Şimdi bu parabolün, şu benim parabolüm. Şimdi ne dedik dostlar? Şurası bizim T, R'ye K'ydı. Tam değil mi? Tam dönme noktasıydı. Bak o zaman parabolün kollar aşağı doğruysa, ben bu R'ye maksimum noktası K'ya ise K ne? X'i yerine koyduğunda, R'yi yerine koyduğunda gelen değer. Buna da diyeceğim ki maksimum değeri diyeceğim. Ama eğer ki bu parabolün kollar yukarı doğruysa bak bu sefer burası çukurda kalıyor. Bak burası tepe oldu değil mi? Tepe oldu. Burası ise çukur mu oldu? Çukur oldu. O zaman ne derim? Çukurda kaldığı için bu sefer burası diptir değil mi? Dip. Yani R'ye minimum nokta derim. Minimum nokta. Burası hep R'ye K çünkü döndüğü yer. K'ya ise minimum değer derim.
Şimdi başka anlatacağımız bir şey var mı? Şimdilik yok. Soru çözmemize bir başlayalım. Fonksiyonun grafiği bir parabol belirttiğine göre m artı n artı t p artı p toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle şunu bir anlamamız lazım. Bunun grafiği bir parabol belirtiyorsa bu fonksiyon kaçıncı dereceden olmalı? İkinci dereceden olmalı. O zaman bunun içerisinde x kare olmalı ama x küpe yer yok. X üzeri 4'e yer yok. Çünkü içerisinde x küp varsa 3. dereceden olur. X üzeri 4 varsa 4. dereceden olur. O zaman ben bu x üzeri 4'ü nasıl yok ederim? Bunun katsayısını 0'a eşitlerim. Yani m eksi 4 eşittir 0. Buradan da m eşittir 4 geldi. X küpü nasıl yok ederim? Katsayısını 0'a eşitlerim. N eksi 7 eşittir 0. N eşittir 7 geldi. Sonra bak hocam bunu yok ettim. Bunu yok ettim. Ama x kare yok elimde. X kare şunu tutup şununla oynayabilir miyim? Yok. Onun üstü zaten görünmeyen birden ötürü x üzeri 1. Ne yapacağım o zaman? Şunun üstünde 2 yapmam lazım. Yani p artı 1 eşittir 2. Dolayısıyla p de 1. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu 4, bu 7, bu da 1 ise cevabım da 12 geldi mi? Parabolün tepe noktasının koordinatlar toplamı nedir? Şimdi dostlarım biz buna ne diyorduk? Hemen şunlara ikinci derecede denklemlerde yapıyorduk. A, B, C. Tepe noktası neydi? R'si. Şimdi tepe noktası T dedik, R'ye K dedik. Şimdi R'si eksi B bölü 2A mıydı? O zaman geldim R'yi bir yazayım. 8 bölü 4'ten R dediğim şey 2 geldi. Peki K'yı nasıl buluyordum K'yı? K dediğim şey ise F R'ydi. Bak R burada ne? 2. Yani K F2. F2'yi nasıl bulurum? X yerine 2 mi koyarım? O zaman F2 eşittir 2 çarpı, bak X yerine burada ne yazıyorsam burada da onu yazıyorum değil mi? 2 çarpı 2'nin karesi eksi 8 çarpı 2 artı 5. Şimdi şurası ne oldu? 2 çarpı 4 eksi 16 artı 5. Bu da 8 eksi 16 artı 5'ten eksi 8 artı 5 daha eksi 3. Yani F2 eksi 3'müş. O zaman F2 demek K demekti. R'm 2, K'm da eksi 3 müymüş? O zaman tepe noktasının koordinatları 2 eksi 3 ise toplamları da eksi 1 midir? Parabolün simetri ekseni x artı 6 eşittir 0 doğrusu. Bak bu ne demek? X eşittir eksi 6 demek. Bak burası neymiş? Simetri ekseni. Simetri ekseni neydi dostlar? Simetri ekseni neydi? Tepe noktasıydı. Yani bu tepe noktası R'ye K. Bu bana x dediğine göre bu tepe noktasının x'i kim? R mi? Yani bunun aslında bana R eşittir eksi 6 diyor. R neydi? Eksi B bölü 2 ama A'yı B'yi C'yi bir yerleştirelim. Şurası 1 ya, şurası A. Şurası ne oldu? B oldu. Şurası ne oldu? C oldu. O zaman geldim R'yi bir yazayım. R nedir? Eksi B bölü 2A. Eksi B'si ne oldu arkadaşlar? Bak eksi eksi M artı 4 ya. Şunlar eksi eksiden artıya döndü mü? O zaman burası m artı 4, 2a'sı da 2 mi? Yani R dediğim şey m artı 4 bölü 2. O zaman gel bunu bir eşitleyelim. M artı 4 bölü 2 eşittir eksi 6 bölü 1. Buradan içler dışlar yaparsam m artı 4 eşittir eksi 12. M de eşittir eksi 16 gelir dedik ve geçtik. Fonksiyonun grafiğinin tepe noktasının ve eksenleri kestiği noktaların koordinatları toplamı. Bak.
Öncelikle eksenleri kestiği noktaları bulalım. <coughs> Eksenleri kestiği noktaları bulmak için ne yapıyorum? X'i kestiği noktayı bulmak için şöyle diyelim 1. X'i kestiği yer, x kestiği yeri bulmak için y eşittir 0 verdim. Şimdi arkadaşlar y eşittir 0 diyorum. Y zaten ne arkadaşlar aslında? Fx değil mi? O zaman ben fx yerine 0 yazarsam 0 eşittir x kare eksi 4x eksi 5. Burası 0 olunca ben bunu çarpanlara ayırmayı anlattık değil mi? X'e x eksi 5'e artı çapraz çarpımını ortaya verecekti. Bunu dinlemediyseniz muhakkak dinleyin arkadaşlar. Hepsi önemli çünkü konularımızın. Sonra ne yapıyordum? Yan yana yazıyordum. X eksi 5 sıfırdır diyordum ya da x artı 1 eşittir 0. Buradan baktığımda x eşit 5. Buradan baktığımda x eşit eksi 1. Bak x'i kestiği noktaları buldum. Sonra gel y'yi kestiği yeri bulayım. Şimdi y'yi kestiği yeri nasıl buluyordum? Y'yi kestiği yeri x'e 0 veriyordum. Bak x'e 0 verirsem fx yani y eşittir 0'ın karesi eksi 4 çarpı 0 eksi 5. Şu 0 şu 0 gitti. Yani fx yani y eşittir eksi 5. Bu da ne arkadaşlar? Y'yi kestiği yer. Gelin bir de RYK'dan <clears throat> tepe noktasını bulalım, soru bitsin. Bak bunun A'sı 1, B'si eksi 4, C'si eksi 5. Peki tepe noktasının R'si neydi? Eksi B bölü 2A. Şimdi eksi B'si eksi eksi 4 değil mi? Bölü 2A 2 mi? Bu da ne oldu? 4 bölü 2'den 2. Şimdi R'yi buldum. K neydi arkadaşlar? Bunu yerine koyduğum zaman yani F2 eşittir 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 5. Bu da ne oldu? 4 eksi 8 eksi 5'ten eksi 9 mu? O zaman bunun tepe noktası R'si 2, diğeri de eksi 9 olduğu için 2 eksi 9. Diyor ki tepe noktasının eksenleri kestiği noktanın koordinatları toplamı. Bak eksenleri kestiği noktalar. Şimdi bunu şunu 8 gibi yazdım ya. 2 eksi 9. Bak eksenleri kestiği noktalar. X ekseni kestiği yerde y'si 0 mıydı? O zaman buradaki noktalar 5'e 0 ve eksi 1'e 0. Bak şuraya yazalım. 5'e 0, eksi 1'e 0, x'i kestiği yer. Y'yi kestiği yerde x 0'dı zaten. O zaman bu da nedir? 0'a eksi 5 midir? 0'a eksi 5. Bunların toplamı. Eksi 7, 5 daha eksi 2, eksi 3, eksi 8. <laughs> Yani şurada gördüğüm sayıların tamamını topladım. Koordinatları toplamı diyor. Bunu virgüllü falan toplamaya çalışmayın. Yani kartezyendeki gibi falan toplamayın. Direkt ne var ne yok topluyoruz. Fonksiyonun grafiği için aşağıdaki kaç tanesi doğrudur? Arkadaşlar ne dedik biz? Ax kare artı bx artı c. Bu x karenin katsayısı olan a pozitif mi negatif mi? Pozitifse kollar yukarı, negatifse aşağı. Bak bunun a'sı bu, b'si bu, c'si bu. Yani a'sı eksi 2 mi? O zaman kollar aşağı mı? Kollar aşağı doğru. Y eksenini kestiği noktanın ordinatı negatiftir. Arkadaşlar y eksenini kestiği noktayı bulmak için ne yapıyordum? X'e 0 veriyordum. Şimdi x'e 0'ı bir vereyim. O zaman eksi 2 çarpı 0'ın karesi. Bak şurada x yerine 0 koydum. Geldim burada x yerine 0 koydum. Eksi 4 çarpı 0 artı 5. Bu da ne oldu? 0 eksi 0 artı 5 5 mi?
O zaman 5 pozitif. Pozitif geldi değil mi? Bu gitti. Sonra tepe noktasının koordinatları R'ye K olmak üzere K küçüktür 0 diyor. Şimdi o zaman önce bir R'sini bulayım. R neydi dostlarım? Eksi B bölü 2A. Bu da nedir? Eksi B'si 4 müdür? Değil mi? Eksi eksi 4. Çünkü B'si eksi 4 ya. Değil mi? Eksi B de artı 4 oldu. Bölü 2A. A'sı eksi 2 idi. A'sı eksi 2'di. O zaman burası da eksi 4. O zaman ne oldu? Eksi 1. Şimdi R'si eksi 1 ise R yerine eksi 1 koyarsam eksi 2 çarpı 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 artı 5. Bu da ne olur arkadaşlar? Eksi 2 çarpı 1 eksi 4 çarpı 1 artı 5. Şimdi burası eksi 2 eksi 4 mü? Eksi 2 eksi 4 artı 5. Bu da ne oldu arkadaşlar? Eksi 6 artı 5'ten cevabım eksi 1 geldi. Yani bu çünkü neydi yerine koyduğumda bulduğum şey? R'sini ne bulduk? Eksi 1. Yerine koyduğumda K'da mı eksi 1 geldi? K küçük 0 diyor. Doğru mu? Doğru. Tepe noktasının koordinatları R'ye K olmak üzere R de küçük 0 diyor. Ben R'yi burada hesapladım. Eksi 1. O da küçük 0 mı? Küçük 0. Kaç tanesi doğru geldi? 3 tanesi dedik ve geçtik. Şimdi diyor ki olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değerle B'nin alabileceği en büyük değerin toplamı. Bak A bir parabol mü? İkinci dereceden olduğu için bir parabol. Bunun A'nın normalde biz şöyle yazıyorduk değil mi? Ax kare artı Bx artı C. X karenin katsayısı pozitifse kollar yukarı, x karenin katsayısı negatifse kollar aşağı. Burada kareli terimin katsayısı 1 mi? O zaman kollar yukarı mı? Kollar yukarı. Şimdi o zaman arkadaşlar kollar yukarıysa A'nın alabileceği en küçük değer ne oluyordu aslında? R'ye K'nın K'sı oluyordu. Bunun da arkadaşlar kollar eksi 2 B kareli terimin katsayısı negatif olduğundan aşağı. O zaman ne diyor? Hatta burası çukur, burası tepeli değil mi? O zaman bununki de en küçük değeri, pardon en büyük değeri ne oluyordu? K oluyordu. R'ye K'nın K'sı. Şimdi gelin bunu bir hesaplayalım. Normalde burası 1. Bu benim A dediğim şeydi. Şu A ile karıştırmayın arkadaşlar. Burası B'ydi. Burası da C'ydi değil mi? Şimdi bak önce R'yi hesaplıyordum. Eksi B bölü 2A. Şimdi B dediğim şey eksi 4. Eksi eksi 4'ten artı 4 bölü 2A. O da nedir? 2. R bölü 4 bölü 2'den 2. R'yi buldum mu arkadaşlar? Buldum. <coughs> Sonra ne yapıyordum? 2'yi yerine yazacağım. Ne var burada? A var. A yerine yazarım. Bak A yerine 2 yazdım. 2'nin karesi. Eksi 4 çarpı 2 artı 7. Bu da 4 eksi 8 artı 7. 3 mü? O zaman bunun K'sı 3 ise arkadaşlar bu bunun neydi? En küçük değeriydi. Gelin bir de şurada K'yı, R'yi, K'yı bulayım. Şu nedir arkadaşlar? A. Şu nedir arkadaşlar? B. Bu B ile karışmasın. Bu da nedir? C. Şimdi o zaman geldim. R eşittir eksi B bölü 2A. B'si eksi 8 ise eksi B'si 8. 2A'ya bakayım. O da eksi 4 mü? Bu da ne oldu arkadaşlar? Eksi 2. Eksi 2 yerine yazayım şimdi değil mi? Eksi 2 çarpı eksi 2'nin karesi. Eksi 8 çarpı eksi 2 artı 5. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Eksi 2'nin karesi artı 4. Eksi 2 ile çarptım eksi 8. Burası ne oldu? Artı 16. Burası ne oldu? Artı 5. 16 5 daha 21. 21 eksi 8'den 13. O zaman bunun da en büyük değeri 13 müydü? <coughs> O zaman ne diyor? İkisinin toplamı diyor. 13'te 3'te toplarsam 16 yapar. Bir dik üçgenin dik kenarları 3a eksi 6 birim ile 12 eksi a birimdir. Bak şu benim dik üçgenim.
Dik kenarları diyor ki bir tane dik kenarı 3a eksi 6'ymış. Diğer dik kenarı da 12 eksi a'ymış. Bu üçgenin alanının alabileceği en büyük değer. <coughs> Şimdi üçgenin alanı nedir arkadaşlar burada? Şu iki yüksek dik kenarın çarpımı bölü 2 mi? Yani 3a eksi 6 çarpı 12 eksi a bölü 2. Şimdi gelin şu çarpma işlemini bir tamamlayalım her şeyden önce. 3a ile 12'yi çarptım 36a. 3a ile eksi a'yı çarptım eksi 3 a kare. Sonra geldim eksi 6 ile 12'yi çarptım eksi 72. Eksi 6 ile eksi a'yı çarptım artı 6a bölü 2. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Üst tarafı. Şimdi eksi 3 a kare onu bir başa yazayım. Sonra 6 36 daha artı 42a. Sonra eksi 72 bölü 2. Şimdi bunu da hatta şöyle ayırarak yazayım mı? Bak. Eksi 3 a kare bölü 2 artı 42a bölü 2 eksi 72 bölü 2. Değil mi? Bu eksi neydi arkadaşlar? Bunu biz şöyle yazabilirdik. Kafanız karışmasın. Eksi 72 bölü 2. Ama bu eksiyi istersen buraya istersen buraya. Yeter ki tek yere koyayım değil mi? Bunları anlattık. Şimdi şunu biraz daha düzenleyeyim mi ya? Eksi 3a kare bölü 2. Şurası ne oldu? Artı 21a. Eksi 36. Yani artı eksi 36. O da ne olur? Şunlar işleme girerse eksi 36. Şimdi bu artık ikinci dereceden bir fonksiyon geldi mi? Geldi. Bu ikinci dereceden bir fonksiyonsa parabol müdür? Paraboldür. A karenin yani kareli terimin katsayısı negatif mi? Negatif. Negatifse kollar aşağı doğru mu? Aşağı doğru. Kollar aşağı doğruysa alabileceğim büyükler burası tepe olduğu için R'ye K'nın K'sı mı? K'sı. O zaman önce gelin bir R'yi bulayım. Şimdi bunun A dediğim yer şurası eksi 3 bölü 2. Değil mi? B dediğim yer 21. C dediğim yerde eksi 36. O zaman geldim. R eşittir eksi B bölü 2A. Eksi B dediğim şey eksi 21. Bölü 2A dediğim şey de 2 çarpı eksi 3 bölü 2. Şunlar gitti mi? Bu da eksi 21 bölü eksi 3'ten 7 mi? Bu benim R'm. K'yı nasıl bulacağım? R'yi yerine koyacağım. A gördüğüm yere 7 yazacağım. O zaman eksi 3 bölü 2 çarpı A kare. Hatta şöyle yapalım. Tam oradaki gibi yazalım, kafalar karışmasın. Çarpı 7'nin karesi artı 21 çarpı 7 eksi 36. Şimdi dostlar buralarda <laughs> böyle işlemleri de hiç sevmiyorum. Bak 147, 147'den 36 çıkardım. Ne yapıyor arkadaşlar? 111 mi? 111. Şimdi şuraya geldim. 49 ile eksi 3'ü çarptım. 120, 147 bölü 2. Eksi 147 bölü 2 artı 111. Şunun paydası 1 ya. Hatta şöyle yapayım ya, artık AYT öğrencisi değil mi? Şununla şunu çarptım. 222, 222 ile 100, eksi 147'yi topladım.
65 mi? Aynen. 65, 65 bölü 2 mi oldu bu da dostlar? Dedik ve geçtik. Olduğuna göre H'nin alabileceği en küçük değer nedir diyor. Arkadaşlar hemen bu parabolü, daha doğrusu şimdiden bilmiyoruz parabolünü ama ikinci dereceden geleceğini biliyoruz aslında. Hemen bir çarpalım. Ne oldu? X kare. Ne oldu? Artı 2x. Ne oldu? Eksi 6x. Ne oldu? Eksi 12. Gel bir düzenleyeyim mi? X kare eksi 4x eksi 12. Bu bir parabol mü? Parabol. Neden ikinci dereceden? O zaman A'nın katsayısı, yani bu x karenin katsayısı 1. Yani pozitif mi pozitif? Kollar yukarı doğru. O zaman burada bir çukur oluştu hocam. Bu çukur tam R'ye K'ydı. En küçük değeri de K olur. O zaman gel şimdi K'yı bir hesaplayalım. K'yı bulmam için önce A'yı B'yi C'yi bir belirleyeyim. A'sı 1, B'si eksi 4, C'si 12 mi? O zaman R eşittir eksi B bölü 2A. Buradan eksi eksi 4'ten artı 4 mü? Bölü 2A, o da 2 mi? Yani R2 geldi. O zaman K'yı bulayım. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 12. Bu da ne oldu? 4 eksi 8 eksi 12. Bu da ne oldu arkadaşlar? Eksi 4 eksi 12 eksi 16. Parabolün simetri ekseni x artı 1 eşit 0 olduğuna göre en küçük değeri nedir diyor. <coughs> Dostlar, simetri ekseni demek neydi? Tepe noktası. Yani bak şu bir parabol, parabol her zaman simetriktir arkadaşlar. Bakın parabol her zaman tepe noktasının olduğu yerden simetriktir. Şu tam dönme noktası var ya, bu parabolü nereden çizersen çiz şurasıyla şurası her zaman simetriktir. Bu simetrik olan yerde apsisi R'dir. R de neydi? Eksi B bölü 2A'ydı. Şimdi şuradan karşıya atarsam x eşittir eksi 1 mi? Yani bunun R'si eksi 1'miş. Şimdi R'si eksi 1 ise A'yı B'yi C'yi bir belirleyeyim. Bak burası A. Burası B. Burası C. O zaman eksi B bölü 2A'yı bir yazayım bak. Eksi eksi B yani eksi P, P diyorum ya. P artı 1 bölü 2A. Yani 2 çarpı 2P eksi 1. Bu neymiş arkadaşlar? R yani eksi 1. Şimdi gelin bir düzenleyelim. Eksi P eksi 1 değil mi? Burayı dağıtırsam eksi P eksi 1 bölü 4P eksi 2 mi? 4P eksi 2 eşittir eksi 1 bölü 1. Gel bir içler dışlar yap dostum. Eksi P eksi 1 eşittir. Şurası ne oldu? Eksi 1 ile 4P'yi çarpayım. Eksi 4P artı 2. Şimdi artı 2 buraya geçti. Eksi 3 mü oldu? Eksi P buraya geldi. Artı P. Eksi 4P artı P daha. Eksi 3P. P eşittir 1. Şimdi P'yi 1 bulduğuma göre şu denklemi bir yazayım mı? Bak 2 çarpı 1 eksi 1'den burası 1. Yani x kare. Burası ne oldu? Artı 2x. Burası ne oldu? Eksi 1. Şimdi benim fx'im bu mu? Fx'im bu arkadaşlar. Şimdi bu bir parabol mü? Parabol. Kollar yukarı mı? Yukarı. Niye? Katsayısı x karenin katsayısı pozitif. Kollar yukarıysa burada çukur var mı? Var. Bu çukur neydi arkadaşlar? K'sı minimum değerdi. Yani R'yi yerine koydu. R'yi eksi b bölü 2a'dan 2 dakikada hesaplamam ama R'yi zaten biliyordum. Her şey zaten bunun başından çıktı. R'si eksi 1. Eksi 1'i yerine koyayım o zaman. Eksi 1'in karesi Artı 2 çarpı eksi 1 eksi 1. Bu da ne oldu? 1 eksi 2 eksi 1. Şunlar gitti eksi 2. Arkadaşlar bir öğrencimiz şunu sormuş. <coughs> Burada demiş ki bak eksi 1'in karesini ben parantezde yazdım ya. Hocam burada parantez yok diye sormuş. Arkadaşlar parantez olmadığını soru bize direkt bu şekilde sayı verirse biz parantez yoktur deriz. Normal burada x karede parantez yok ya, ben x yerine bir şey yazarken bunu parantezde yazarım dostlarım. Bu arada arkadaşlar bana sorularınızı Instagram hesabım benim m.furkan.bilgin. Manisa'nın M'si .furkan.bilgin. Oradan iletebilirsiniz dostlar DM'den. Ondan sonra ben burada çözerim sorularınızı. Fonksiyonun en büyük değeri 2 olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar bu fonksiyon kollar aşağı mı aşağı? O zaman tepe var mı? Var. Bunun en büyük değeri k mı k? Neyin k'sı? R'ye k'nın k'sı. Yani bunun k'sı 2'ymiş. O zaman <clears throat> a'sını b'sini c'sini belirleyeyim. Bak bunun a'sı x karenin burada görünmeyen biri var. Eksi 1. B'si 6. C'si eksi m artı 1. O zaman arkadaşlar bunun r'si eksi b bölü 2a değil mi? O da ne oldu? Eksi 6 bölü 2a'sı da eksi 2. Bu da ne oldu arkadaşlar? 3. O zaman 3'ü yerine yazdığımda k'yı bulacağım. O da neymiş? 2'ymiş. Bak 3'ü yerine yazayım. Eksi 3'ün karesi. Hocam az önce bambaşka bir şey anlattın. Şimdi parantezde değil. Eksi. Bak bu eksi başka. Ben x yerine yazdığım şey parantezde. X yerine 3 yazıyorum ya bak o parantezde. Bu eksi sorunun eksisi. Tamam. Artı 6 çarpı kaç bulduk? 3. Eksi m artı 1. Bu k'ya eşit. K da 2. Şimdi geldim burası 9 eksi 9. Artı 18 eksi m artı 1 eşittir 2 mi? Şimdi gel. Eksi 9 artı 18 daha artı 9. Eksi m artı 1 eşittir 2. Ne oldu? 10. 10 eksi m'den 2. M'yi buraya 2 buraya sallarsam m de 8 mi geldi? Dedik ve <clears throat> geçtik. Arkadaşlar parabol grafiğini çizmeyi anlatacağız bir sonraki videoda. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.